Ya, merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle Roblox'ta e, bir arkadaşımla, yani sadece iki kişilik oynayabileceğin bir oyun oynayacağız ve başlayalım. Önce şundan başlayacağız arkadaşlar. Ben bu oyunu önceden oynadım. Abi bak, burada bana kimse yardım etmiyor. Böyle ekmek yiyeyim sen kardeşim. O yüzden bakın, buradaki eğer kimse yoksa izle. <laughs> Oyunu bozdum. Ho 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 ho. Oyunu bozdum. Buradan nasıl geçeceğinizi bilmiyorum ama devam edeceğim. Ah. Çok güzel. Ah. Tam Speedrun dört gibi. Arkadaşlar burada oradan atlayamıyorsunuz ama oyun yapımcısı hiç bunu düşünmemiş. Biraz uzun süredir ama önemli değil abi. Bakın şuraya atlamaya çalıştığımızda çıkamıyoruz. Çünkü o kadar baksana. Arkadaşlar durun, ben başka bir server açayım. Arkadaşlar az önce oyunu bozdum. Tamam tamam dostum, yapacağım. Allah. Hani. Dostum tamam yapacağım. Dur hemen geçiyorum. Bak sıkıntı ölleme. Tamam dostum, şimdi mola bas. İyi. Bu da mola bas. Çok güzel. Şimdi sıra bende dostum. Geç. Bak düşeyim deme. Hadi çık. Heh, tamam artık. Şimdi sen siyaha bas, ben geçeyim. Şimdi kırmızıya bastım. Dostum sen bir gel. Şimdi şuradan sen de zıpla zıpla. Zıpla, jump jump jump. Değil. Gerek yok. Speedrun dört. Evet. Düğmeye bas. Hadi dostum gel. İşte bu. Arkadaşlar. Şimdi level ikiye gideceğiz. Gel dostum. Level iki lazım. Arkadaşlar bu da denge. Aa ben bunu biliyorum. Abi bak izle. Koş. Oğlum koş. Lan. Dur. H B. Ben seni yarı yolda asla bırakmayacağım. Bak. üç, iki, bir koş. Hadi. Aferin aslanım. Evet. Şimdi sıra. Zıpla. Zıpla. Tamam zıpla sen zıpla. Oğlum zıpla.
Abi zıp. Ayıp. Vallahi ayıp. Ayıp. Aha. Tamam çıktım dostum, tamam. Şimdi sona ulaşabiliyoruz. Ama onun için ay yeşile bas. Parkur yap, parkur. Parkur yap, parkur. Yeşile. Dostum, yeşil buton space. A green button space. Yeşil butona bas. Yeşil buton bas. Yeşil butona bas. Brr. Abi. Tam speedrun'ı yapacağız bu oyun. Koş. Sen kaç. Kalk. Zıpla. Ah. Hay ben zıplayacağım. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Mi. Me. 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 Ben. Hadi. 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 Jump. Zıpla. Aa. Ee, in Turkey. English. You speak English? You speak English? You speak English? Şu an İngilizce biliyor musun diye sordum. Abi ya ben doğru düzgün adamla bulamıyorum. Ah başka soru. Arkadaşlar başka soruda geldim şimdi. Koş. Hadi bak. Hadi hadi gel. Heh. Aferin aslanım. Şimdi ah şöyle evet. Abi şş, yeşile biriniz bassın, ben parkuru yapacağım. Hayır ben yapacağım. Bas. Abi hayır ben yok ben basamam abi, tamam yok ben basacağım. Dur. Belli ben basacağım. Aa, Noob'lar var. Allah'tan bayağı bir kişi. Ah. Hayır.
Aa. Adamlar enayi çıktı. Arkadaşlar adamlar enayi çıktı. Neyse şimdi üçe gideceğiz. Arkadaşlar ben bundan önceden oynadım ama sizi bekletmemek için ya. Abi dur sen bir geç geç sen. Geç geç geç. Hadi. Ah. Ah. Ay lan. Ah. Sakın bırakma. Oy son anda. Aman. Tekrar. Button. Place. Ah. Geçtim. Geçtim. Ya. Tudorlan. Ah. Arkadaşlar yok ben bu çok sinir bozucu, o yüzden ben bunu geçtikten sonra geleceğim. Arkadaşlar lanet bölümü geçtim. Kaydırak sonda vardı. Denge yaptık, şimdi şu sonra gökkuşağına bas. Ya çok yüksel. Abi yok dur ben bunu yapmıştım ya, boş ver. Dostum gel sen ya gel. Yükselle bitirdik ilk. Şimdi ite geçeceğiz. Ayıp ya ayıp. Boş it. Hii, bu sıfırlıyor bak. Ben şunu bir iteceğim. Bak ittim. Şuradan. Onu sıfırlıyor mu? Şöylenmiş oldum. Tam da o. Şimdi gel. Hangi yol gelecek? Şu bak. İnay. Oğlum bak biliyorum ben hangi yolun gelecek olduğunu. Koş. Ve ne yapayım tutar? Düğmeye box'u bas. Ana ya. Dostum atla. Şimdi bu box'un ne işe yaradığını anladım abi. Şu düğmeye basmayayım aman. Oyunu ikide telefondan shift lock'a eklemişler, yoksa aylarca bu videoyu çekmek için beklemek zorunda kalırdım. Hey dostum atla. Atla. Dostum. Dostum.
Dostum gel. Come on. Come. Hadi. Gel. Bak süre bitiyor. Ben böyle noob'um. Sen nasıl bir noob'sun ya? Koş. Tamam. Tamam. Okey. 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 Koş. Koş. Ha tamam anladım. Dur. Koş şöyle. Süresinin neden uzun olduğunu anladım. Bu da şu an yol gelecek. Aman sakın aman dikkat efendim. Çok pahalıdır kendisi. La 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 la. Bak ben şuradan koyacağım, sen butona basacaksın. Sonra koş koy koy. Hadi. Amına. Kutu ben baş ben. Oyun çok sinir bozucu ya. Oğlum lan. Tövbe tövbe kendine gel. Lan bas. İnay. Oğlum. Şimdi hemen şöyle. Şuradan. Tamam yok ben basacağım. Dur sen götür. İnayi misin lan sen? Şöyle hemen götür la. Bak. Hop. Bozma lan. Bozma. Ha, bozdun işte. Bak bozma. Abi yok dur dur. Bu süre bitsin. Seni. Hayır dur dur sakın. Kusura düşecek amına kodum çocuğu. Arkadaşlar küfür ettim, özür dilerim. Abi bak seni aşağı iterim görürsün. Koş. Hayır. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Devamı gelecek.